Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda doğru pikin ve şampiyon havuzunun önemini göstereceğim arkadaşlar. Bugün tapta Gwen oynuyorum. Gwen seçme sebebim şu: ben normalde set oynayacaktım ama karşıda 1, 2, 3, 4 tane dövüşçü tank karışımı şampiyonlar var. Ve bizim takımda şu anda AP damage yok. Şimdi buraya en güzel pick bence Gwen'di. Belki Varus da olabilir. Yani AP Varus da olabilirdi ama Yasuo olduğu için AP Varus tercih etmedim. Gwen aldım. Şimdi niye Gwen aldığımı ve doğru şampiyonun niye önemli olduğunu ben size bizzat maçın içinde anlatmaya çalışacağım. Hepinize bol keyifli seyirler diliyorum.
Dev bir keçi mi? Rüyamda görsem inanmam.
Gwen şu anda nerflendi. Yani son yamada iyice nerflendi. Kesinlikle meta değil. Ama şu anda buraya başka bir şey alsam kendime kızardım yani. Çünkü burası net Gwen'di arkadaşlar. Şimdi sebebini de anlatacağım ben size. Burayı yavaşça pushlayacağız. Pasifim gitmemesi için vuracağım. Şöyle. Tamam, güzel bir hasar da verdik burada. Düz vuruşunu yemememiz lazım şu an. Tamam. Güzel hasar vurduk burada. Ornn bizim için ekmek. Her ne kadar böyle diğer şampiyonlara işkence olsa da Ornn bizim için ekmek arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Burada darlayabilir miyiz bilmiyorum. Ben şurada bir görüş alayım. Şu an orada durmanın kimseye faydası yok. Şuraya doğru gidelim abi. Direkt şuraya bir görüş atacağım.
Bayılacak demek.
Warwick var. O biraz sıkıntı yaratabilir bize. Burada çok fazla pushlamayacağız arkadaşlar. Onunla takas girmek istiyoruz çünkü. Bu takasın kazananı biz oluruz. Maksimum cana göre vurduğumuz için bu takasın kazananı biz oluruz arkadaşlar. Hiç acele etmiyoruz. Nasıl olsa yeneceğiz diyoruz. Hemen üstüne atladım. Bir tane vurdum. Bu vuruştan sonra düz vuruşunu yemeyin arkadaşlar. Çok fazla vuruyor üstünüzde bir şey çıktığı zaman. Çok fazla vuruyor. O takası direkt kaybedersiniz. Buna dikkat edin. Oraya artık o duvarı çıkardığı zaman E ile oradan uzaklaşın. Eğer hani refleksiniz yetiyorsa buna attığında. Tamam, orada pot mu alıyor, bir şeyler alıyor. Oo, büyü defansı aldı. Onun da şu makarası çok güzel ya. Rakip ikiledi.
Uçuştukça yüzüm gülüyor.
Mesela E atacak oraya. Bastım ama dodge'layamadım.
Saklambaç.
Tamam. Ah be oğlum. Sıçra atacak. Aynen. Yapma ya Warwick. Yapma Warwick ya. Abi iğrenç bir çar ya. <laughs> Neyse tamam. Güzel kaçmıştık ondan ama problem yok arkadaşlar. Halledeceğiz bir şekilde. Direkt Nashor gidiyorum. Adam geldi direkt kıtladı bizi abi. Neyse problem değil. Oyun sonunda biz hepsinden güçlüyüz. Ya orada ben flash atıp Q atabilirdim belki. Orun yanlış oynamış olabilirim. Bu da her zaman Gwen oynamadığım için. Ama çok sorun değil. Şu anda koridoru zaten kazanıyorum.
İpliğin mi?
Koridoru yine üstümüze aldık. Orn'u hata yapmaya zorluyoruz arkadaşlar. Flash'ı yok. Bu bizim için güzel bilgi. Minyon almasa da okey abi. Öldürmemize gerek yok. Şu an öldürmüş kadar olduk zaten.
Durduğum yerde kazanamam.
Tamam. Güzel hasar, güzel hasar. Zıplayacak mı oradan? Ben burada durduracağım lane'i yine. Yine lane'i üstüme aldım. Devam ediyorum abi.
Çok mesudum.
Bunu burada tuttuğumuz için hem daha erken 6 level olacağız. Burada olabilir on. Base'e mi gitti? Tamam. Güzel hasar, güzel hasar. 6 olduğumda sıçrası olmadığı için kesebilirim. Lane'i burada tuttuğum sürece kill potansiyelim var arkadaşlar. Onun benden slow'umdan kaynaklı kaçamaz.
Bak yani.
Bunu çekelim şöyle. Gelsinler buraya. Aynen. Ona vurmasınlar. Öyle beklesin abi arkadaş orada.
Hiçbir
Yaklaşırsa direkt üstüne atlayacağım ultiyle. Sıçrası yok çünkü. O büyüye falan gelmek isterse. Şu anda minyon diff'i açtık. 30 CS diff var aramızda. Azir'de olduğu gibi Gwen'de de o kadar ölmek sorun değil arkadaşlar. Fitlemediğiniz sürece, minyonda geri düşmediğiniz sürece ölmeniz sorun değil. Onu belirtelim. Şuraya bir atlasana ya. Şöyle baitleyeyim, belki zıplar. Yok, zıplamadı abi. Ornn biliyor kaybedeceğini, o yüzden zıplamadı. Okey, problem değil.
Ait olacak.
Fena olmayan bir hasar vurduk. Warwick mi geliyor? Şuraya bir totem atalım. Warwick geliyor galiba.
Sen kahin misin?
Onu bana vuramayacak bu arada. Benim W'm var. Bomboş bir ulti. Orada bekliyor. Gel abi. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Bana bir şey yapacağını sanmıyorum. Yat bakayım aşağıya. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu. Burayı da gideceğim. Base'den item alıp öyle geleceğim. Öldük mü? Burada yok. Tamam, bir şey olmaz. Gidiyorum, itemimi alıp geri geliyorum. 38 CS diff'imiz var. Bunu almış ama direkt hiçlik gidebiliriz burada. Çok fazla tank var çünkü hepsi büyü defans çıkacak. Direkt ikinci item hiçliğe gideceğim arkadaşlar. Gerçi Vadi Yaran da olabilir. Vadi Yaran mı hiçlik mi? Çok fazla uzun savaş olacak. Önce Vadi Yaran sonra hiçlik yapalım arkadaşlar. Yine burada itmiyorum. Adama bedava XP vermek istemiyoruz. Ölmeseniz okey de abi. Dodge'ladım mesela bu şekilde. Defans aldım W'den vurdum. Takasın kazananı benim arkadaşlar. Şu an sıçram var. Direkt sıçra ulti falan bir şey deneyebiliriz arkadaşa. Şöyle. Ultisini atamadım. Öl öl öl. Ah, çok güzel kaçtı be. Öldürseydim çok worth'tü ama olsun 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 olsun. My bad diyelim arkadaşlar biraz.
Ne saadet.
Dodge'ladık.
Fevkalade bir gün.
Nice. Çok güzel dodge'ladık onu. Warwick gelmeden. Minyonlara bak nasıl trollüyorlar beni. Warwick ölüyken şurada alabilirim ya. Dalgayı da ultimle itebilirim direkt. Tamam. Warwick doğdu. Ben buradan uzar abi. Direkt base'e bastım. Bir tane kara mühür alayım. Dursun. Şu an geri geldik abi. 96 CS dakika 12. Fena değil. Git bakalım, ben orada bir freeze çakayım da sen bir gör. Gitmek neymiş. Gitmenin bedeli neymiş. Hep beraber göreceğiz şimdi. Ben burada freeze'i koydum. Fena olmayan bir hasar. Ops, onu düşünemedik. Okey, devam devam devam. Oraya kadar girme.
Karasiz kimseye zarar vermeyeceğim. Söz veriyorum.
Minyon alamıyor şu an. Onu kasamıyor abi. Benim için okey. Öldürmüş kadar olduk zaten şu an. CS diff'ini açmaya devam ediyoruz abi. Warwick bana geliyor değil mi şu anda? Beni kıtlayacak değil mi? Var şu plakayı alayım kıtlayacaksa. Şu an bana geliyor değil mi ya? Kaçamam galiba. Alabiliyorsam kuleyi alayım. Şurayı bir tur daha itebilir miyiz onu gelmeden? Bence iterim ya. Öleceksem de öleyim anasını satayım.
Ama ben değil. Benimle yarışamazlar.
Okey. Oo.
İğne iplik almam lazım.
Lan E'ye bassam kaçıyormuşum öbür taraftan. <laughs> Okey okey, my bad. Şimdi şampiyon seçiminin önemi burada arkadaşlar. Gwen son 3 yamada 3 tane nerf aldı. Ya şu anda metada değil ama oynanır demiştim zaten yama notlarında. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Vadi Yaran falan bilsin. Buradaki 4 tanesi bize ekmek. Mesela 6-2 Tahm Kench diyor ya. O Tahm Kench şu anda bizim için ekmek arkadaşlar. Yenilecek bir kurbağa sadece. Direkt Warwick'in ormana giriyoruz abi. Her zaman yapıyoruz bunu, farkında mısınız? XP'de kendimizi öne geçiriyoruz. Levelde öne geçiriyoruz. Warwick'i geri düşürüyoruz. Bu önemli. Burada bir tur daha iteceğim. Warwick'e bekliyor galiba. Amacı o mu? Aynen.
Bu salgın.
Aynen. 3 kişi gelmişler. Okey abi. Okey okey. My bad. Hiç sorun değil. AD, AD, AD. Bize şu an Randuin lazım. Randuin, Zhonya, Ninja tabi aldığımızda bunlara karşı ölümsüz olacağız. Hiç merak etmeyin. İki tane kritik çarı var şu anda. Randuin inanılmaz bir eşya olacak bizim için. Warwick o kadar kötü ki abi. Şampiyon olmasa kill alamayacak. Sadece koşturduğu için alabiliyor.
Kendimi tutmayacağım.
Direkt buradan vadiyi alacağım arkadaşlar. Warwick ölü. Direkt vadiyi alacağım tek başıma. Gidelim şuraya bir oynayalım o zaman abi. Bunlar kaşınıyorlar madem, kaşıyalım.
Herkes yarışmak hala benimle.
1000 gold aldık burada. O gelmesin bana be. Abi o gelmese Q atıp keseceğim ya. My bad, my bad, my bad. Direkt Randuin gidiyorum. Direkt Randuin Zhonya yapabiliriz buraya. Buradaki kuleyi de alabiliriz.
Biliyorsa tüm dünya neden olmasın?
Devam edelim. Devam edelim abi. 169 CS'de açık ara fark attık. Şu anda karşımızdaki adamların yarısı plat, yarısı zümrüt arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Tahm Kench şu an tanklığına güveniyor ama. Tahm Kench'e vurduğum hasara bak. Adam 9-3 Tahm Kench abi. Samira gelmese mahvedeceğim. Adam ultiyle beni alabilir. Almasını istemiyoruz abi. Buraya bir yardım yok mu abi? Yok abi. Yardım gelmiyor ki. Bomboş midi tutuyorlar 3 kişi. 10'a 7 Samira'mız var. 9-3 Tahm Kench'imiz var abi. Evet, patlattık abi. Devam. Direkt bunu da patlattık. Alamadık mı? Tamam, burada duralım.
O artık dikişli.
Adamın önüne geçmem lazım. Ben buraya her türlü kazanırım arkadaşlar. Bu onun tank değil mi? Tank oruna yap vurduğumuz hasara bak. Devam ediyoruz abi. Ben direkt itemlerimi bitireyim abi. Buraya bir TP. Ultiye falan gerek yok abi. Şimdi hasara bak. Bu adam nereye gideceksin tam olarak? Bu adam tank. <laughs> Bu adam tanktı arkadaşlar. Warwick de ölmüş. Ormana girelim. Mavi lazım.
Daha kötülerini gördüm ben.
Mavi alabilir miyim? Sağ ol. Gelsinler gelsinler, savaşırız. Şu an Randuin'im var. Geliyorum. Geldim abi. Tamam. Ona vurduğum hasara bak. <laughs> Geldim geldim ona. Slow'unu verirsen öldü o. Samira'ya bak. Bu da patladı.
Gidelim.
Tam Tahm Kench'e vurduğum hasara bak. 4'te 4 attık. Doğru şampiyonun önemi arkadaşlar. Direkt buraya gidiyorum. Samira Zümrütlü mesela. Bu oyun bitti arkadaşlar. Ben bu saatten sonra Stinsen'e vermem oyunu. Gel buraya. Bak şimdi bu adam tank. Zed'in vurduğu hasara bak. Bir de benim vurduğum hasara bak şimdi. Q atacağım. Yarıcan. <laughs> Q atacağım ölecek bir dahaki Q'ya. Saçmalığa bakar mısınız? 250 defansım var ve vurduğum hasara bak. Doğru item seçiminin, doğru şampiyon seçiminin önemini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada ignorelayıp kesebilirim bunu. Bana vuramaz. Vuramaz ki abi. Vuramaz ki yani. İtem alana kadar bir Mejai dursun bakalım ya. İtem bulana kadar zaten altın kasacağız şu an deli gibi. Baron almamız lazımdı bu arada. Ben orada birazcık trolledim. Hep ben mi taşıyacağım arkadaşlar? Biraz da adamlar uğraşsınlar. Teleportum var. Devam ederlerse orada yok edeceğim ben orayı. Arkaya TP'ledim. Geliyorum abi. Randuin'le slow vereceğim. Geldim geldim geldim. Bir stun'dan çıkabilirsem. Ölmüyorum ki. <laughs> Evet, beni pingliyor. Gel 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 gel. Tamam, çok güzel abi. Base'e bastım burada. Bir tane pot alalım. Mejai dolar belki. Devam edelim. Bir dahaki base'de muhtemelen Rabadon kadar para olur Mejai'yi satınca. Rabadon'a çeviririz. Şu an 500 AP 263 zırh şeklinde devam ediyorum. Bir de Yuumi içime girse neler yapacağız da Yuumi özellikle Vayne'den ayrılmıyor abi anlamadığım bir şekilde.
Bir anı olmalı. Kır kır. Makas bana batmaz. Hızlı hızlı.
O Tahm Kench buraya gelene kadar ben öbür kuleyi bile alırım anasını satayım. Gwen o yönde çok hızlı kule alır arkadaşlar. Trundle'la yarışır yani, onu söyleyeyim. Hıza bak şimdi.
Harikulade.
<laughs> Bu ne abi? Hem tank hem vuruyor hem kule alıyor. Saçma sapan bir çarsın ya Gwen. O kadar nerf'e rağmen yani bir de. Nerf gelmese neler olacak? Geldim oraya, geldim oraya. İki kişiyi base'e çektim arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Şimdi burada adamlar 3 kişiler maksimum. Hasara bak. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Çok güzel çarsın ya. Çok güzel çarsın ya.
Senden korkmuyorum.
Ruhlar aleminden Ferru. Bir vuracağım yarıcan. Sana direkt sıçra attım. Hiç uğraşmayacağım. Direkt oyunu bitireceğim burada. Ölür mü? Kalkan olmasa öldürüyordum.
Öyleyse sıra bende.
Kule bana vursun, önemli değil. Ben burayı yok edeceğim abi. Bu kadar basit abi. Buna biraz vuralım.
GG. Tabi easy Vayne. Burada seni taşıyana kadar canımız çıktı. Şimdi hasar tablosunu açıyorum. Hep beraber göreceğiz. Hepsinin iki katı vurduğumuza eminim. Buradan Jarvan'a vereceğim abi. Zed'e vereceğim. Diğerlerini saldım. Buraya geldim. Hasara bak abi. <laughs> Hepsinin iki kat kadar vurmuşuz abi. Doğru şampiyonu doğru zamanda seçtiğinizde oyun bilginiz de varsa abi çok rahat bir şekilde kazanıyorsunuz. Ben buraya İrelia alsam kazanabilir miydim? Mümkün değil. Azir alsam kazanabilir miydim? Bana göre ya belki Azir'le taşıma şansımız olurdu ama bu kadar rahat taşıyamazdık. Dolayısıyla arkadaşlar şampiyonlara hakim olmanız, şampiyon seçimine, itemlerine hakim olmanız, şampiyonların skill'lerine ve counter'larına hakim olmanız size böyle bir artı sağlıyor. Ben daha maçın başında dedim ki hiç sorun değil, bize çerez olacaklar dedim. Normalde şu Tahm Kench'i yatırabilecek başka bir çar var mı bu Gwen haricinde? Ya mümkün değil yani, o kadar kasmış bir Tahm Kench. Bu adam bottan çıkmadan önce 6-2 falan 6-1 falandı. 300-400 yük çelik yüreği vardı daha dakika 15-20'de. Yani dolayısıyla demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Ben elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım keyifli olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Yemek yiyen kardeşim varsa afiyet olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.